Bir gün boyunca ikimiz de hamile olacağız. Ayşe Dulla.
Öpeceğim Ayşe'yi.
<laughs> Aşkım sev bebekimizi. Ayşe adı.
Kovboy Show.
Oyuncakçıda mısın?
Evet gel. Şimdi doğuracak gibi oturuyor.
Çok güzel. Ama alamıyorum işte. Buradasın, dokunamıyorum. Yapacak bir şey yok.
En pahalı, en kaliteli böyle.
Gamze kalk kalk. Kalk Gamze. Bugün hamileyiz biz.
Günaydın.
Ben uyumak istiyorum ya.
Ben de geri uyuyacağım.
Ya da kalk kalk dur. Arkadaşlar!
Günaydın.
Güno canım, ne haber? Böyle çok garip bir giriş olmadı.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar biz bugün ne videosu çekiyoruz? Bir gün boyunca ikimiz de hamile olacağız. Ama birimiz fakir, birimiz zengin olarak hamileliğimizi geçireceğiz.
Geri hamile olacağım. Zor olmayacak mı öyle geri?
Evet ya. Bence zor olacak. Vazgeçsek mi bu videodan ya?
Bence uyuyalım geri.
Bence de, ben hiç karnım böyle yeniden şişsin istemiyorum.
Bence geri uyuyalım arkadaşlar.
Gerçekten çok zor yani. Psikolojik açıdan da zor.
İkimiz de yaşadık. Gerçekten çok zor ve bugün 24 saat boyunca hamile olacağız.
O zaman videomuz başlasın! Gamze.
Arkadaşlar birazcık bence eğlenelim çünkü şu anda bebeklerimiz yok.
Bence de.
Sence kızımız mı olacak oğlumuz mu?
Evet, sonra bir de bir şey diyeceğim, karnımız şişince böyle eğlenemeyeceğiz. Hatta eğilemeyeceğiz bile. O yüzden gel zıplayalım.
Evet. Bir sürü eğilelim, bir sürü zıplayalım, bir sürü hoplayalım.
<laughs> Ya da çok çek.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Ya. <laughs> Ne?
Bence senin bu kez kızın olacak.
Hadi bakalım, tamam. Senin sence?
Sizce Ceren'in ikinci çocuğu olursa kız mı olur erkek mi? Bence kız olur.
Kesinlikle erkek olur. Full genlerde erkek var.
Bence benden erkek olmaz. Bence benim yine kızım olur.
Bence senin ikinci çocuğun olursa erkek olur. Yani benim de erkek olur ama kız olsun da isterim yani.
Ve sana bir şey söyleyeceğim. Aynı anda hamile olduğumuz için bebekler aynı yaşta olacak. Aşırı tatlı olacak.
Evet.
Dünyaya geldiklerini hayal etsene ikimizi. İki tane daha çocuk olsa yapalım ya.
Yapalım mı kız sana? Yok, vazgeç.
Bence yapalım.
Bana çocuk demeyin.
Onlar karar versin. Siz karar verin.
<laughs> Yazın yorumlara, tamam mı o zaman?
Bence yaparsak bu kez ne olur aynı anda olsun. Bak çok yaş farkı var Atlas'la Öykü arasında.
Kanka yok. Ben yapmam, ben yapmam diyorum. Gamze hazır mısın?
Ya! Ya! Bu benim bebeğim mi?
Bu ne?
Bir dakika, o zaman ben de sana bir sürpriz yapacağım. Böyle boş boş göbek falan takamayız, bekleyin.
Ne yapacaksın? Öyküyü mü koyacaksın oraya?
Öyküyü koyacaksın oraya.
Atlas'ı mı getirdin? Aa, bu ne?
Ben göbeğime bunu koyacağım. Burada bu olacak. Gerçekten bebek olacak.
Arkadaşlar bu ne?
Çok tatlı. Ben senin bebeğini yerim, yer yer yer. Sen içeride ne yapıyorsun bakalım?
Direkt yorulmuş hissettim kendimi. Bak belime ağrılar girdi. Bak travmalarım geliyor aklıma.
Bakalım zengin bir annenin çocuğu mu, fakir bir annenin çocuğu mu?
O zaman şimdi bebeklerimize isim seçelim. Kız mı erkek mi?
Bence kız.
Seninki kız mı?
Ben kız hissediyorum.
Tamam, seninki kız olsun. Benimki de kız olsun ya. Bir kerelik kız. Çak, kanka olurlar ya. Çok güzel olur.
Evet. Hadi isim bulalım.
İsim bulalım. Benimki Ayşe Dulla.
Benimki Nuriye mi olsa?
Nuriye olsun.
Çok tatlı Nuriye olsun, tamam.
<laughs> Tamam.
Nuriye ile Ayşe Dullah ne Allah için ya, daha güzel bir isim mi?
Ayşe Dulla.
Ben Fikriye falan oluyor.
<laughs> Çok komik görünüyorum.
Nuriye ile Ayşe Dullah'a o zaman şimdi zengin mi fakir mi olduklarını artık ben öğrenmek istiyorum.
Tamam, artık ben de öğrenmek istiyorum.
Ona göre böyle zenginsem gideyim kendime bir sürü kıyafetler alayım.
<laughs>
Hamile kıyafetleri alırım kendime.
Direkt ortaya atıyorum, ikiniz hangisini alırsa.
Allah'ım ne olur.
Tamam. Ya ama bana bunu Bana attın bunu. Hadi Allah'ım lütfen.
Zenginim, zengin, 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 zengin.
Ben biliyordum ama böyle bir şey olacağını hissetmiştim yani, biliyor musunuz? Hadi başlayalım.
Ya. Yine aynı anda doğuramıyoruz biz Ceren'le ya.
İnemiyor. <laughs> Bu nasıl bir göbek kız?
Gerçekten zor mu yürümek?
Gerçekten çok zor. Aşırı belim ağrıyor arkadaşlar. Hamile olmak çok zor. Hamilelerin halini anladım ben şu anda. Bebeklerimiz de o. Ben sana hediye alırım. Ben yeğenime her şeyin en güzelini alırım. Siz hiç merak etmeyin. O zaman şimdi alışverişe gidiyoruz fıstığıma.
Evet. Ayşe Dulla.
Öpeceğim Ayşe'yi.
<laughs> Çok komiyiz ya.
Çok tatlı. Çok tatlı olduk.
Aa, bak kimler var orada.
Öykü, biz geldik.
Biz geldik. Nasıl olmuş?
Öykü.
Ben buna hazır değilim.
Ben hiç değilim bu arada.
Öykü bak.
Bak.
Karnım bak benim kocaman oldu.
Bak, hem kardeşin oluyor hem de kuzenin oluyor.
Evet.
Öykü kıskandı.
İstemiyor musun? Kardeş istemiyor musun Öykü?
Bence istemiyor. Önümden çekilin, çizgi film izliyorum diyor arkadaşlar.
A few moments later.
Arkadaşlar çok zor. Ya çok zor. Nasıl giyeceğim? Aşkım eğilemiyorum.
Gel gel gel. Hamileliğini canlandıralım mı?
Evet. Hep böyle o giydiriyordu bana. Basıyorum.
Bas.
Bastım. Ya kıyamam.
Bak tüm hamileliğimiz böyle. Bas.
Aşkım sev bebekimizi. Ayşe adı.
Kovboy diyor. Çok.
Ya bir edit yapılacak şimdi.
Çok. He.
TikTok'ta sürekli hani alıyorlar videodan bir kesit. Onu paylaşıyorlar ya, gerçek falan zannediyor insanlar.
O zaman şuraya al.
Ya <laughs> gerçek değil, gerçek değil, gerçek değil. Bakın. Ayşe geliyor, Ayşe.
Oğlum Ayşe sensin.
Ayşe, bunun adı Ayşe bundan sonra.
Yok ben Ceren'e Ayşe diyorum. Neden? Çünkü Ayşe Ayşe hareketler yapıyor.
Mehmet neredesin?
Hadi giy. Ben eğilemiyorum.
Öykü bana yardım et. Arkadaşlar çok zor eğilmek.
Zenginin hali bir başka olur. Hadi giy ayakkabılarını kız.
Evet ya, evet ben zenginim. Bu ne?
Mısır. Zengin çocuğu işte, görüyor musunuz?
Bana mısır veriyor. Çünkü bebeğimin canı mısır çekti diye bana mısır yaptı. Aşerdim arkadaşlar. Bence eğilmeden başarabilirim.
Vay.
Tamam.
Zenginlerin ayakkabıları bile farklı oluyor.
Güzel oldu.
Hiç istemiyorum.
Ben özel arabamla gidiyorum.
Hiç istemiyorum. Beni bıraksana ya.
Metroya bırakırım ama gideceğin yere bırakamam.
Hadi metroya kadar bırak beni.
Metroya hadi.
Ben hiç mutlu değilim ya. Metroyla gideceğim.
Ama kankam neden fakir ya? Kankam da zengin olsaydı ya.
Bana iyilik yapmak istiyorsan beni arabayla götürebilirsin sen de.
Hayır. Bugün sen fakir bir gün geçirmek zorundasın. İzleyenler seni öyle görmek zorunda. O yüzden metroya bırakacağım seni, hadi.
Evet. Bu arada ne kadar param var?
Metroya.
Gel söyle hemen.
Benim 5000 TL'm var.
Sen bugün 5000 TL harcayabiliyorsun. Peki ben 200 TL.
Çocuğuma ama çok azca. Belki sana 100-200 TL veririm belki. Arabam geldi.
Zenginin hali de bir başka oluyor. Şu arabaya bakın.
Bugün zengin olduğum için çok şanslıyım. İyi ki zengin oldum. Hadi.
Ben fakir olmaktan hiç mutlu değilim.
Hadi gel. Ben seni metroya bırakacağım, üzülme, tamam mı?
Hadi tamam, üzülmüyorum.
Yürümene gönlüm el vermiyor ama metro ile gitmene el veriyor. Nasıl bir kankayım ben?
<laughs> En azından bırakıyorsun Gamze, bu da yeter.
Beni linçleyecekler ya. Hadi gel.
Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar geldik aşkım.
Gamze çok utanıyorum. Ben ne yapacağım? Saçım da glossuma yapışıyor.
Hadi gider misin lütfen? Bak dikkat et metrolarda, tamam mı?
Gamze çok utanıyorum. Herkes...
Tek başına bir de paran var değil mi?
Var var.
Tamam.
200 TL'm var da herkes bana bakıyor.
Bak çok isterdim seni götürmeyi ama arabayla.
Nasıl bineceğim? Ay eğilemiyorum.
Hadi dikkat et kendine. Görüşürüz.
Ayşe ben gidiyorum metroya. Sen de zengin zengin git.
Ben de arabayla gidiyorum. Bay bay. Oh oh canıma değsin bugün zenginim.
Ay arkadaşlar hain Gamze beni böyle bıraktı bu halimle Ayşe ile birlikte. Şimdi gelin metroya binelim. Vallahi ben çok susadım ve acıktım. 200 TL'ye ne alacağım hiç bilmiyorum. Gamze ne yapıyor acaba? Şu an hızlı hızlı arabasına binip AVM'ye gitti mi? AVM'de hatta şu an gezip alışveriş bile ediyor olabilir. Hadi gelin biz de gidelim. Çok üzülüyorum. Of ya Gamze ya, niye böyle bir şey yaptın bana? Keşke beni arabayla götürseydin ama videonun kuralları o zaman bozulmuş olur tabii ki de metroya binmek zorundayım yani. 200 TL'mi çok güzel bir şekilde harcamam lazım. Hem acıktım hem susadım. İşte bebek malzemeleri bir şeyler almam lazım.
Arkadaşlar oyuncakçıya geldim. Ceren şu an daha gelemedi. Beni arayamadı. Büyük ihtimal gelince arar. O gelene kadar bebeğime oyuncak bakalım. Bu arada ben zengin olduğum için bebeğimin adını değiştirmeye karar verdim. Şimdi bebeğimin adı artık Masal olsun. Ona Masal diyeceğim bu saatten sonra. Zaten gerçekte de bebeğim olsa Masal koyacaktım adını. Masal'a oyuncak bakalım gelin. Şu bebekten mi alsam? Ama Öykü kıskanacak ya. Ben bundan almak istiyorum Masal'a. Beğendin mi? Gel başka şeyler bakalım. Yeni doğan bebek oyuncakları bakalım bence. Ceren'in parası olmadığı için Ceren buraya gelemeyecek. Arkadaşım, en yakın arkadaşım parası yok. Çok kötü bir şey bence. Bak böyle taçlar, böyle fön makineleri dünyaya geldiği zaman sana bunların hepsinden alacağım. Bence dünyanın en güzel kız çocuğu olacak. Bebişime bundan alacağım. Şıngırak. Hadi gidelim o zaman. Bakalım hem Ceren'i arayalım. Ceren nerede, ne yapıyor Allah bilir ya.
Ay şöyle oturayım, çok yoruldum metroda gelirken. Kimse bana yer de vermedi ve dop doluydu. Bugün tam olarak 23 Nisan arkadaşlar. O kadar doluydu ki kimse bana yer de vermedi bu halimle. Gerçekten hiçbir şey söylemiyorum size. Şimdi bakalım Gamze nerede? Hemen arayayım. Ne yapıyor acaba şu an AVM'de? Kaçıncı alışverişini yapıyor acaba şu an? Çok sinirliyim Gamze sana.
Oyuncakçıdayım, yanıma gel hadi oyuncak alalım bebeklerimize.
Oyuncakçıda mısın?
Evet gel.
Ay inanmıyorum sana Gamze. Benim 200 TL'm var. Nasıl oyuncak alayım ya?
Ya bulursun bir şey, küçük bir şey, hadi gel, tamam ben alırım belki yeni diye.
Ya ben çok yoruldum metroda. Sen gel bir tane de hediye alsana Ayşe'ye ya.
A few inches later.
Oturamıyorum da. Baksanız oturamıyorum. Şöyle oturuyorum.
Aşkım ben seni yerim.
Gamze!
Çok tatlı görünüyorsun.
Hani? Hediye almadın mı gerçekten Ayşe'ye?
Kendi bebeğime de almadım. Niye almadım biliyor musun? Doğmamış çocuğa dedim ki don biçilmez. Doğmamış çocuğa bir şey alınmaz dedim, almadım.
İyi yaptın, beni düşünmüşsün.
Kıyamam. Bir de sen ne bileyim paran yokken böyle senin gözüne soka soka bir sürü para harcayasım gelmiyor ya.
Olsun olsun. Şimdi benim 200 TL'm var ya. Bence bir gidelim ebebeğe falan bir yere gidelim.
Bence de bak ihtiyaçlarını alalım.
Evet, ihtiyaçlarını alalım.
Ben de mantıklı alışveriş yapacağım arkadaşlar.
Ben böyle oturamıyorum.
Kendini kaptırdı, bir uzaktan baksanıza hamile gibi. Şimdi doğuracak gibi oturuyor.
Sen niye hiç böyle yürümüyorsun? Bebek taşımak zor değil mi? Tabii zengin. Zenginin hali başka oluyor arkadaş.
Ben pilatesimi yapıyorum, tamam mı? O yüzden daha dincim. Bel ağrım falan yok. Bebeğim bir şey olacak şimdi. Tam doğacak çocuk.
Ayşe alışık böyle şeylere, gel. İnsanlar gerçek zannediyor şu an.
Aa,
Bunlar ne yapıyor diyor. Herkes bizi, yemin ederim etraftaki herkes bize bakıyor, gördün mü?
rezil oldum. Ama gerçek hamile gibiyiz bu arada.
Hadi yapalım.
Gerçeğiz bir.
Artık ben en uygun ne varsa ondan bakacağım. Islak mendil almam lazım. Yeni doğan seti almam lazım.
Yeni doğan setleri çok pahalı.
Çok pahalı, ne yapacağım? Hediye al kız Ayşe'ye. Ayşe'ye hediye al, gel buraya.
Ceren'e söylemeyin, ben ona bir tane bir şey hediye alacağım.
Gerçekten duydum.
Ya duyma ya.
Ama söylemeyin dedi ya.
Tamam, duymadım, duymadım.
Ama sürpriz ya.
Tamam, duymadım, duymadım. <laughs> Gelin en uygunları.
Ben tabii ki de şöyle kocaman bir sepet alıyorum çünkü zengoyum zengo.
Ya bir şey diyeceğim arkadaşlar. Şimdi zaten bu atletten 4 tane alsam benim param bitiyor. 50 lira.
Bak ilk bunu alayım, bu benim olsun. Bu çirkin olan gri senin olsun.
Ben şimdi yeni bir hamilelik geçirdiğim için neler gerekli tamamen biliyorum. Ama hiçbir şeye param yetmiyor bugün. Şimdi bir tane atlet almam gerekiyor Ayşe'ye. Atlet çünkü gerçekten çok önemli bir şey yani. 50 TL'ye. Ay bu kadar küçük mü oluyor bunlar? Bu ne? <laughs> Keşke şu an fazla param olsa da Atlas'a gerçekten bir şeyler alabilsem. Ama bugün videonun kuralını bozmuyoruz ve sadece 200 lira harcayacağım. Böyle bir atlet alıyorum. 50 TL kaldı 150 TL'miz.
Arkadaşlar ne buldum? Bak.
Aa, ama bu kız için değil mi?
Masala bunu alacağım.
Ne kadar bu iki? Zaten benim bu kadar param var. Ben gidiyorum.
Bence kız erkek ayrımı yapmıyorum ben. Kız da bu rengi bence giyebilir. O yüzden bunu alıyorum.
Ya tabii ki giyebilir ama sanki kız olunca pembe pembe böyle prenses gibi güzel oluyor. Ben çok mutsuzum.
Ben çok mutsuzum. Ceren'e çok üzülüyorum biliyor musunuz? Çünkü her şey çok pahalı. 200 TL'si var. Bu 300 TL mesela yani. Ya da bir şey almasın. Zaten doğum yaptığında herkes ona hediye alır. Ben şimdi kendimi düşüneceğim. Bir tane çocuğuma önce battaniye almam lazım. Pembe battaniyeden alacağım. Çok tatlı, bulutlu. Bunu Öykü de çok sever. Zaten Öykü'yle de kullanırlar. Bebek bezi, mama. Ay alacak o kadar liste var ki yorumlara yazın ne almam gerekiyor. Çocuk doğacak, az kaldı.
Aa, bakar mısın? Çok güzel. Ama alamıyorum işte. Buradasın, dokunamıyorum. Yapacak bir şey yok.
Bakın puset alırsam pusetine asarız bunu. Bunu da alıyorum. Oyun matı. Bunu da benim bebeğim. Böyle doğduğunda koyacağım salona. Oyunu. Ben Öykü'ye de böyle piyanolu almıştım. Bu aşırı güzel oluyor.
Yani arkadaşlar burada bezlere geldik şimdi. En uygununu alacağım 99 TL'ye. Hiçbir kıyafet falan şu an almıyorum. Birikim yapıp artık doğuma yakın bir ay sonra falan toplu bir alışveriş yapmayı düşünüyorum Ayşe'ye. Umarım Gamze teyzesi ona hediye Almıştır. Tamam, bu okey. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Böyle bir bez aldık.
Ceren ne yapıyor acaba? Kesin hiçbir şey alamıyordur. Ona bir tane hediye alalım mı? Çok tatlı bir hamile olmadım mı? Bakar mısın? En iyi ıslak mendilleri alacağım. En güzel bezleri alacağım. Bez olarak da şunu alalım. 0-6 ay. Aynen. Bundan alayım bir tane daha. Alamadım. Oo, şöyle koyalım.
Şimdi ıslak mendillere geldik. Bunlardan mı alsam diye düşünüyorum. En azından bir çay içecek param kalsın ya. Çok acıktım ben. Şöyle küçük ıslak mendillerden alıyorum. Artık bunları yıkayıp yıkayıp tekrar dilerim <laughs> yapacak. Ay çok kötüyüm şu an. Çok duygusallaştım. Gerçekten hiç iyi değilim ya. Hadi gelin şimdi bunları ödeyelim. Aldıklarımız bez, ıslak mendil ve atlet. Oyuncak falan alamadım. Çocuk nerede yatacak o da belli değil. Ne yapacağız bilmiyorum. Hadi gelin ödeyelim.
Ve tabii ki bebeğime en güzel biberonu, en pahalı, en kaliteli böyle plastiğe zarar vermeyecek biberonu aldım. Emzik olarak 229 TL emzik bile alamaz Ceren. Ben bunun bir tanesini Ceren'e hediye edeceğim ya da bunu da Ceren için alıyorum. Bir, iki emzik aldım. Arkadaşımı unutur muyum ya? Tabii ki de alacağım. Bu arada böyle bir durumda olsa her şeyini ben alırdım. Ben zengin olsam ve arkadaşım mesela parası olmasa gerçekten tüm alışverişini yapardım yani. Ay tatlım çok güzel.
Benim de çayım çok güzel. Yani şu an hiç üzgün olduğumdan falan değil. Oo mis çay. Aa, gerçekten tadı güzel.
Bebeğim bir şey söyleyeceğim. Bak bebeğin canı çekiyordur bir tane ya.
Çekiyor zaten.
Yani bir tane. Bebişin canı çekiyordur Ayşe'nin.
Yiyemiyorum. Çok güzel.
Bence çok iyi arkadaş olacaklar he.
Bence de. Teyzesi ona bol bol hediye alacak.
Artık doğuralım. Ben ona çok hediye alırım. Her şey alırım.
Ben yalnız tam havaya girmedim. Hamile gibi oturuyorum. Doğuracağım şu an, bırakacağım.
Ben de hamile gibi ama ben pilates yapan hamile gibi oturuyorum.
<laughs> Ben yürüyüş.
Her gün pilatesini yapan, düzenli yürüyüşünü yapan hamile benim.
Ben de çay içen hamileyim.
Bu arada ben buradan spora gideceğim ha. Evet, yürüyüş yapmam lazım bebeğimle.
Aa. Ben ne yapacağım?
Doğa yürüyüşü yap.
Tamam, ben de yürüyüş yapayım o zaman.
Bence de.
Biraz spor lazım.
Masal ne yapıyor acaba şu an içeride?
Bu neydi? Aa, senin masal mı oldu adı?
Evet.
Benimki Ayşe.
Al ye. Aç ağzını.
Hamile hamile böyle rezil olduk AVM'de.
Rezil olduk gerçekten. Bu arada şarkımız.
Şarkımız çıkıyor.
Söylemedin değil mi daha?
Ben söylemedim kendi videomda.
O zaman ilk defa söylüyorum.
Evet ama yaklaşık 1,5-2 ay vardı.
Bizim şarkımız çıkıyor.
Evet.
Güzel ama çok güzel bir klip çekeceğiz. Bize kliple ilgili böyle yorumlara nerede çekelim, ne yapalım falan tiyolar atın böyle.
Kesinlikle örnek klipler veya görüntüler de atabilirsiniz.
Örnek klip atın, evet. Nasıl şeyler, bizi nasıl görmek istiyorsanız.
Vallahi ben şu an soğudum hamilelikten bu durumda.
Ben hamileyken çok tatlı yiyordum Öykü'de. Bunda da öyle oldu.
Ben de her şeyi yiyordum ve sadece 12 kilo aldım.
Ben 10 kilo almıştım biliyor musunuz?
Şunu şöyle alacağım ve yiyeceğim. Daha yiyemem, videonun kurallarına aykırı bir kere.
İyi ya. Merhaba, ben sizin bebeğinize hediye aldım. Teşekkür ederiz.
Ya çok tatlısın.
Bebeğimin ilk hediyesi. Çok teşekkür ederim.
Evet ilk. <laughs> Çok tatlı.
Teşekkürler. Çok tatlı bir takipçimiz değil mi? Görüşürüz. Ne oldu acaba? Ay ben bunu hep saklarım.
Bebeğimize değil bu de kanka.
Ama bebek için bize hediye. Yüzük.
Oha, ojelerimin rengini nasıl tutturmuş?
Aşırı güzel. Bak. Böyle takayım. Böyle takayım. Benim tırnaklarıma bakmayın.
Bak. Herkes beni duyuyor mu?
Bu arada bunu da demin birisi hediye etti.
Bebeğime hediye bir şeyler getirin. Hiçbir şey alamadım.
Bak sana doğumda ben yeğenime 5'i bir yerde takacağım.
Aa, okey. O zaman üçüncüyü doğurayım ben hemen.
5000 TL'ye ben nasıl takacağım onu bilemedim.
Şu anda ama <laughs> zenginim sonuçta. Ve başladık. Birazcık hızlanalım. Biraz koşalım. Kaç kilometre koşayım? Ben bir yarım saat koşup geliyorum o zaman.
Gamze büyük ihtimal şu an mis gibi sporunu yapıyor. Ben de ofisin aşağısındaki böyle bir park alanı gibi bir şey var. Buraya geldim ve böyle hareketsiz hareketsiz durmak yerine güzel bir yürüyüş yapayım dedim. Akşam yürüyüşü yapıyorum şimdi Ayşe ile birlikte. Bez, ıslak mendil ve atlet aldım. Şu anda yürüyüş yapıyorum. Bir tane çay içtim. Karnım deli gibi aç. Gamze şimdi ofise çıktığımızda kendine neler söyleyecek bakalım. Onu da merak ediyorum. Şimdi o zaman gelin sizlerle birlikte yürüyüşümüzü yapmaya devam edelim.
Yeter yarım saattir. Yemin ederim tüm yediklerimi geri erittim ya. Tüm tatlılar gitti ama bence hamilelik de önemli. Bunu yaptıktan sonra gerçekten bel ağrım falan kalmıyor biliyor musunuz? Hamile hamile çok zor. Çok yormasam mı acaba kendimi? Ceren ne yapıyor şu an? Şimdi doğuracağım, yemin ederim doğuracağım. Burada doğuracağım. Ve bisiklet. Tüm bacak kaslarım, kalçalarım, her yerim çalışıyor.
Şimdi biraz daha hareket, squat yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle de yapalım. Evet, doğuracağım birazdan çocuğu. <laughs> Ayşe'cim nasılsın orada? İyi misin? Keyifler nasıl tatlım? Sana bir şey alamadım ama üzülme, ben birikim yapıp alacağım sana her şeyi Ayşe. Ay.
Çok ağır. En son kim çalışmış burada? Kesin bir erkek. Tabii ki de bire koyacağım. Bebeği çok yormamamız lazım. Şimdi şuraya doğurmadan ben artık Ceren'in yanına gidebilir miyim? Yoksa bebek burada spor salonunda doğacak.
Gamze büyük ihtimal keyfini çıkarta çıkarta spor yapıyor şu an. Aa, geldi galiba, kapı çalıyor. Kız yürüyüşte yoruldum kız, dur. Dur, nasıl gireceğim?
Bebeğimin canı yemek çekiyor. Artık yemek söyleyelim ne olur.
Benim hiç param kalmadı biliyor musun?
Ben yemek söyleyeceğim.
Hiç. Ne yiyeceksin?
Sen o zaman evde mi bir şeyler yaparsın?
Gel oturalım, vallahi çok yoruldum.
Bak çok isterdim sana da ısmarlamak ama senin bugün paran yok.
Benim kalmadı. Ben bir alışveriş yaptım, bir çay içtim, kalmadı.
Böyle fakirliği dibine kadar yaşaman lazım.
Gerçi tabii sen zengin olduğun için eğlenirsin.
Ben çok eğlendim. Evet, bayağı eğlendim. Beni böyle videolara çağır, tamam mı?
Tamam.
Böyle zengin olacağım videolara çağır beni. Ben şimdi yemek söyleyeceğim kendime. Daha zenginliğim bitmedi.
Evet. Peki para mutluluk getiriyor mu?
Getiriyor.
Getiriyor bence.
Getiriyor çünkü bugün istediğim her şeyi aldım. İstediğim her şeyi yedim.
Şimdi
Tatlı bile yedim. Ben kendime ne söyleyeyim, söyleyeyim mi?
söyle.
Pizza.
Ben yiyemiyorum. Ben bugün aç olarak videoyu bitireceğim ya.
Bir şey söyleyeceğim. Bir dilim veririm belki sana.
Hadi son olarak bebekleri tokuşturalım.
Hadi gel.
Bana pizza ver ama, tamam mı?
Yuh, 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 yuh. Kardeşler.
O zaman arkadaşlar şimdi Gamze'nin yemeği gelsin, yemeğini yesin. Biz de o sırada videoyu bitirelim artık dedik. Gerçekten benim sırtıma ağrılar girdi. Sırtın ağrımadı mı senin?
Ay belim ağrıyor.
Değil mi? Belim.
Artık ben doğurmak istiyorum. Biz artık buradan doğuma gidelim bence.
Evet. Gel biz doğuma gidelim. Ondan sonra yemek yeriz, gel.
Bence de. Biz artık doğuma gidiyoruz arkadaşlar. Çocukları doğurduktan sonra fotoğraflarını paylaşırız.
Bir tane de Instagram hesabı şart.
Bence de bebeklere Instagram hesabı şart.
Gel hastaneye.
Biz gidiyoruz.
Öpüldünüz. Bay bay.
Hoşçakalın.